Ve Talabani'nin katkısına ihtiyacı vardı Amerika Birleşik Devletleri. Bu sefer Amerika Birleşik Devletleri daha fazla Barzani ve Talabani üzerinde bir yönüyle baskı, bir yönüyle destek, bir yönüyle onları haklı kılacak şekilde hareket etti. Öbür taraftan Kürtler Amerika çekilme ihtimali var, kuvvetleri azaltıyor. Bir an evvel sınırlarımız nerede başlıyor, nerede bitiyor, ne kadar toprak bu boşlukta ele geçirebiliriz? Diğer bütün güçler bölgede etkisizleştirildi Amerika tarafından, devre dışı aktör olmaktan çıkarıldı. Yalnızca Kürtler orada düzenli orduları var. Kürtlerin orada büyük destekleri var. Kürtlerin orada her yaptıkları hukuki ama onların karşısındakilerin her yaptıkları terörist eylem olarak değerlendirildiği için bu çerçeve içerisinde kendileri bir an evvel Amerika hazır oradayken daha çekilmeden bir an evvel bu sınırların belirlenmesi ve sözü edilen bölgelerin kendi sınırlarının içerisine dahil edilmesi yolunda olağanüstü bir gayret sarf ediyor. Bunun için Birleşmiş Milletleri, bunun için Amerika Birleşik Devletleri'ni, bunun için Türkiye'yi belirli bir noktaya kadar zorladı ve belirli bir aşamaya getirdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi öyle bir noktaya getiriliyor ki Kerkük referandumu anlamsızlaştırılacak bir noktaya getiriliyor. Zaten otomatik olarak fiilen bölge Barzani'nin denetimi altında. Şimdi bu denetimi altındaki bir bölgede Barzani referandum yapmasına artık ihtiyaç yok. Hele hele Mitsuri'nin planı gereği o bölgeler bağlandığı takdirde Kürdistan Federe Devleti'ne, Türkmenler de buna evet dediği takdirde biz sizin yurttaşınız olacağız ve sizinle birlikte olacağız dediği andan itibaren üçüncü şahıslara söyleyecek bir söz de bu noktada kalmayacaktır. Dolayısıyla bölgedeki bu zamanın sıkışması ve aynı zamanda tarihin hızlanması Türkiye'yi inanılmaz bir hatalar zinciri içerisine itmesine sebebiyet verdi. Şimdi Türkiye çok ilginçtir. Barzani ve Talabani'nin birleşmesine, savaş yapmamasına ve bir araya gelmesine önemli katkılar sunmasına karşılık onların da aynı paralelde aynı sınırları paylaşan Türkmenlere karşı ise tam tersi bir politika meydana getirdi. Şu veya bu sebeple Ümit Bey açıkladı. Orada Türkmenlerin birbirine düşürülmesine, bir tarafı destekleyerek, özellikle iktidar bir tarafı destekleyerek, bu çeşitli yollardan oluyor. İşte yardım yaparak destekliyor. O bölgedeki insanlara bir takım büyükelçilik vasıtasıyla, yani Irak Büyükelçiliği ya da Türkiye'den gönderilen bir takım özel insanlar vasıtasıyla nasıl hareket etmelerini onlara aktararak Türkiye böyle istiyor. O zaman siz de mevcut yapınızı Türkiye'nin istediği şekilde yönlendirmeniz gerekir diye oradaki sanki reşit ve mümeyyiz Değilmiş de, yani siyasi reşitliği yokmuş gibi o Irak Türkmen cephesine veya Irak'taki Türkmen gruplara nüfuz ederek, onlarla işte bir takım partiler, oluşumlar meydana getirerek burada oradaki cephenin birbirine düşürülmesine ve bir anlamda kuvvetten düşmesine ve kuvvetten düşen sözü halkını yeteri kadar temsil etme yeteneği de olmayan bir grup haline eğer getirilebilirse o zaman otomatik olarak bir çaresizlik içerisinde, siyasal çaresizlik içerisinde Barzani'ye ve Talabani'ye tutunmak durumuyla karşı karşıya kalacaklardır oradaki şey. Şimdi peki burada ne oluyor? Onu da net olarak söylersek burada şöyle bir şey oluyor. Yani Barzani artık anlaşılmıştır ki pan-Kürdist bir politikanın Kuzey Irak bölgesindeki ayağını tamamlamaya çalışıyor. Bu politikanın en büyük, en büyük hatası bana göre çok açık söyleyeyim. Irak'ta Kerkük'ten daha önemli Telafer'dir. Telafer olmadıktan sonra Kerkük'ün hiçbir anlamı yok. Ve dolayısıyla da Telafer ortadan kaldırdığınız takdirde ki bütün yoğunluk terör bahane edilerek bir takım şeyler uydurularak, senaryolar uydurularak bölge 3-4 defa zalim bir gücün saldırısına uğramış ve bölge önce seyreltilmeye çalışılmıştır. Yani bölgeden insanların göç ettirilmiştir ve çok açık 70 bin insan şu anda bölgeden göç etmiştir. Ve
Bu
Telafer'den hocam.
yalnız Telafer.
Telafer'de yaşananlar. İsterseniz tam bu noktada Telafer'e döndünüz ve Telafer'de yaşanan bu tabloyu, bu acı tabloyu ve bu zulmü tarif ediyorsunuz. Tam programın açılışında anons ettiğim CD'nin zamanı geldi bence. O hazırmış arkadaşlar, hazır olduğunu bildirdiler. Sevgili izleyiciler, birazdan izleyeceğiniz görüntüler Telafer'den alınmış görüntüler. Bu görüntüleri Ümit Bey bize getirdi ve zannediyorum ilk defa mı yayınlanıyor?
İlk defa yayınlandı.
Televizyonlarda ilk defa yayınlanıyor.
Televizyonlarda ilk defa.
Yaşanılan acı tabloyu ve zulmü ortaya koyan görüntüler. Biz olabildiğince yürekleri dağlayan bu görüntülerin belli bölümlerini sizlere yansıtmamaya da çalıştık. Ama o ruhu, o yaşanılan acıyı kuşkusuz paylaşmayı da engellemeyecek düzeyde, o hassasiyeti ortaya koyacak düzeyde yapmaya gayret ettik. Yine de küçük çocuklarımızdan uzak tutmakta yarar görüyoruz. Ama bizim diri, canlı, uyanık ve nelerin nasıl yaşandığını ve yanı başımızdaki insanların topraklarını, vatanlarını, inançlarını, kültürlerini Yaşatmak ve direnmek üzere nasıl bir azim, inat, inanç ve dirençle karşı karşıya kaldığını, bunu gösterdiğini ama karşılığında da nasıl bir muameleyle karşı karşıya kaldığını izleyeceksiniz. Hep birlikte şimdi bu görüntülerle birlikte ve yine bunun üzerinde konuşacağız. Bu görüntülere dönüyoruz efendim.
Amerikan ordusu Saddam rejimini devirmek için Irak'a girdiği günlerde Telafer unutulmuş bir kentti. Ansiklopedilerde bile Telafer maddesi yoktu. Oysa bu unutulmuş kent 11. yüzyıldan bu yana Kıpçak ve Oğuz Türklerinin yurdu olmuş bir Türk kentiydi. Ne olmuştu da birden Telafer ve bu unutulmuş kentin Saray, Hasanköy gibi semtlerinin adları dünya basınının en ön sıralarında yer almıştı? Amerikan televizyonları neden Telafer'le ilgili saatlerce yayın yapmışlardı? Neden Bush, Amerikan ordusunun Irak'taki başarısının örneği olarak Telafer'i göstermişti? Niye Telafer'deki Amerikalı asker sayısı Bağdat'taki sivil asker oranından 10 kat daha fazlaydı? Neden 40 Telaferliye bir Amerikan askeri veya peşmerge düşüyordu? Neden dünyanın en güçlü ordusu yanına peşmergeleri de alarak bu Türkmen kentine 5 sene içinde 6 büyük saldırı gerçekleştirmişti? Çölün kenarındaki Telafer, Türkiye'ye 85, Suriye'ye 70 kilometre uzaklıktadır. Telafer'de 450 bin Türkmen yaşar. Türkmenlerin %20'si Şii, %5'i Alevi Bektaşi ve %75'i Sünnidir. Telafer'de ağaç dikmek yasaklanmıştır. 3 günde bir su verilen şehirde su sistemi yoktur, kanalizasyonlar sokakların ortasından akar.
Telafer Türkmenlerine baskıları 1920'de İngilizler başlatmıştır. Çünkü Telafer İngiliz işgaline karşı bütün Irak'a yayılacak direnişin çıkış noktası olmuştur. Mustafa Kemal Paşa Telafer'e mali ve askeri yardım yollamıştır. Telafer onlarca sene Telafer pazarındaki çayhanenin baş köşesinde Mustafa Kemal ve Kazım Karabekir paşalara bağlılığını resimlerini muhafaza ederek sürdürmüştür. Saddam'ın devrilmesi Telafer'de umut yaratmıştır. Oysa Telafer'i çok acı günler beklemektedir. Peşmergeler Kerkük'ü bastıkları gibi 16 Nisan 2003'te Telafer'i basmayı denemişlerdir. Osmanlı belgelerinde cesaret ve yiğitlikte hiçbir kavimle mukayese edilmeyecekleri söylenen Telaferliler peşmergeleri döverek